Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Bugün farklı bir içerik ile karşınızdayım. Sevgili dostlar, aslına bakarsanız evet, hediye ve hediyeleşmeyi gerçekten e, dinimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da öneriyor. Ama bu gönülden olacak bir şekilde, birilerinin istemesiyle değil. Sevgili dostlar, e, genç kardeşlerimizden bazıları bana bazı şeyler göndermek istediğinde ben kardeşim Türkiye'nin ekonomik koşulları zaten malumunuz, yani biz de çok zengin insanlar değiliz. Tamam eyvallah aldım, kabul ettim ama o işi kendinize varsa çoluğunuza çocuğunuza harcayın ve bizim hediyemiz olsun sayın derdim. Ama uzaklardan, Sırbistan'dan Resul kardeşim bizleri utandırdı, bir hediye göndermiş. Hediyesini sizlerle açacağız. Şimdiden teşekkür ederim kardeşim. İçinden ney ve nasıl çıkarsa çıksın. Sonuçta e, hediyenin iyisi kötüsü kesinlikle olmaz. Ne çıkarsa buraya kadar gelmiş Sırbistan'dan. Tabii farklı yollardan gelmiştir de sonuç itibariyle oradan düşünmüş. Onurlandırdı bizi. Allah razı olsun. Şimdi açalım bakalım içerisinden ne çıkıyor. Ya gerçi yazıyor üzerinde. Ya ben <laughs> ya olmadığım şeyler bana YouTuber let diyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben ben YouTuber YouTuber falan değilim. Ben sadece bilgilendirme adına böyle tahmin ediyorum bu lambası. Yani e, sevdiğim bazı şeyleri sizleri de bilgilendirme adına yapıyorum e, bunu. Beklentim yok. İnanın kimseden zerre beklentim yok. Arkadaşlar bakın bu e, bunu da yayınlarken e, sakın bir beklentiye girdi gibi görmeyin. Ama bizi oradan buraya onurlandırmış sevgili kardeşimiz. Sessiz kalmak da e, çok olur bir şey değil. Onun için bugün bayağı da bir yorgunum. E, bir hafta bir istirahat etmeyi düşündüğüm için bazı alışverişleri bugüne sıkıştırdım. İşte malzeme, makinaların e, ayaklarını falan değiştirdim. Onları da inşallah e, bu ayakla çekeriz de e, bir şeyimiz olur. Şu gördüğünüz e, şeyi aldım kendime. Masanın üzerine. Lastik bu biliyorsunuz. Bu lastiği aldım. E, kauçuk bazlı sünger aldım şeye, tezgah şey yapmasın diye. Onları tek tek e, Resul kardeşimin hediyesiyle çekmeye çalışacağım inşallah. Ama bir bunu bir açılımını görmüş olalım. Hem Trendyol bize nasıl hizmet vermiş. Havalesi bol olduğu için haliyle o da çok kötü sarmamış. Şu anda şu ana kadar kırılan dökülen yok. Evet, bir tripod arkadaşlar. Bir tripod. Allah razı olsun, düşünmüş. Ama buradan kendisine bir defa daha teşekkür ederken aslında gereği yoktu. Zahmet etmiş, göndermiş ama Allah razı olsun sevgili dostlar. Allah razı olsun. Evet, tripodumuzu da becerebilirsek kuralım bakalım. Şurası kalkıyor. Evet. Muhtemelen şurası da çıkacaktır.
Evet, burası da çıkacaktır. Sonra bunu ayarlayacağız. Şimdi asıl mesele tripodu konuşlandırıp doğru konumda tutabilmek. Çünkü bu biraz şey olabilir. Evet, evet. Bunu da böyle, şunu şöyle koyduk mu zannediyorum. Evet. Sevgili dostlar şöyle. Dediğim gibi bizi mahcup etti. Allah razı olsun. Şimdi ledini de açalım. Evet, orada da birkaç tane aparatı var, fişi var. Evet, evet, cep telefonu ışığıyla çalışan düşük voltajlı bir led bu. Şöyle kurulum sehpasını da bir kurabilirsek inşallah. Ben böyle çok kurulum şeylerine bakmıyorum. Biraz mantık yürütmeye çalışıyorum ama umarım başarabilirim. Ama şunun şuraya girecek bir şey olması lazım gibime geliyor. Öyle de bir şey çıkmadı. Öyle de bir şey çıkmadı. Şu vida oraya uygun. Evet, uygun ama şu telefonu tutma aparatı bence. Yan tutma. Ee, bakacağız. Şurada bir tane şu vardı. Evet. Arkadaşlar hiç kurmadığımız için ufak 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 bazı şeyler geliyor. Bakalım nerelere varacak bu işin sonu. Evet. Şimdi bu muhtemelen iki tane şeyli. Evet, bu muhtemelen böyle bir şey. Evet, şunu. Evet, bu aşağısınınmış. Çözdük arkadaşlar. Şu aşağının kilidi var. Evet. Şöyle getireyim size de. Evet dostlar, biz de bunu öğreneceğiz. Yani kolay bir şey değil. Yani zor da bir şey değil ama ilk defa açınca haliyle evet oturttuk. Evet, oturttuk ama nasıl oturttuk bir bakacağız. Evet, şu an an itibariyle bir de fişimize takalım. Şurada bir anahtarı var. Muhtemelen aç. bir, iki, üç kademe mi acaba? Evet, sarı, beyaz, gün ışığı, sarı, beyaz, gün ışığı arkadaşlar. Evet. Evet, şöyle yapayım. Şimdi şunu indirmemiz gerekecek. Şöyle. Sonra da cep telefonumuzu takmamız gerekecek. Evet sevgili Resul kardeşim, Allah razı olsun. Kesene bereket, çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bunu kapatıp belki de bağlayabilirim iki videoyu birbirine. Ee, bugün makineye neler yaptım ona bakayım.